Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa oyun videosu çekiyoruz ve Brawl Stars videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Brawl Stars hesabım böyle. İlk maçı Bibi ile atalım. Arkadaşlar, tek hesaplaşma oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, yüksek kupalı karakterler seçeceğim ki zor rakipler gelsin, video eğlenceli olsun. Arkadaşlar, abone olup bildirimleri açın. Yarın video gelecek büyük ihtimal. Gelmezse pazartesi atarım. Bulut beni gördü. Arkadaşlar, hiç yük toplayamadık, o yüzden çok da almayacağım. Arkadaşlar, öldük. 12 yük toplamış ama. Arkadaşlar, karakteri değiştirelim. Bir turda Squeak'la atalım. Arkadaşlar, yorumlara en sevdiğiniz karakteri yazmayı unutmayın. Benimki Edgar. Sizinki ne? Arkadaşlar, beleşten iki yükümüz oldu. Şöyle içeriden yükleri alalım, kaçalım. Arkadaşlar, içeride biri var. Yükleri. Aa, dışarı çıkmış. Kaçıncı ya? Neyse. 5 yükümüz var. Alabiliriz bu maçı. İçeride Colette mi Surge var. Arkadaşlar, öleceğiz.
Çok güzel kaçtık arkadaşlar. Surge 2 vuruyor zaten, yanımız bitiyor. Arkadaşlar yine öldük. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz ne olsun? En çok hangi karakterle oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın, o karakterle oynarım. Arkadaşlar bir maçta Emz'le atalım.
You totally hero follow me?
Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse ikinci hesabımı göstereceğim.
Can someone follow me? Try some dumb beats by me.
Bu videonun aynısını ikinci şeyimde yapabilirim. Ve Nani'yi aldık. Arkadaşlar bu geliyor.
Time to update my blog.
Şöyle Bonnie'nin yanına yaklaşabilirsiniz. Arkadaşlar hemen şu yükü de alalım.
Time for a detox.
İçeride biri var mı ki? Yokmuş içeride biri. İçeride duralım, gelenleri öldürürüz. Şundan canı çok az. Kaçın.
I can finally breathe again.
Gel buraya Griff. Ya Griff kaçtı ya.
Hashtag stop the hate.
Arkadaşlar ortadan çıkmam lazım, canım çok az. Arkadaşlar sıkıştırdılar bizi. Hayır ya. Aksesuar kullandı.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar bir maçta Bull'la atalım. Bull'un bu kostümü kalsın. Arkadaşlar ortaya birazdan geleceğim. Herkes orada birbirini öldürsün. Gel buraya. Aldım arkadaşlar Dog'u.
Şöyle orada bir Rosa var. Arkadaşlar herkes birbirini yiyor. Bunun yanına bile gitmek istemiyorum. Ah. Son anda kaçtık. Arkadaşlar çok yük toplamış. O kadar yüklü adamı öldürene helal olsun. Nita. Nita'yı alabiliriz. Bak iki yük var sadece. Nita'yı sıkıştırdık. Arkadaşlar bence onların ikisi dövüşsün. Canı az kalınca ben de onlara gelir vururum. Ama bana geldi. Arkadaşlar bu bana taktı ya. Şu Nita'yı alsaydık iyiydi. Arkadaşlar öldük. İkinci olduk ama kupa kupadır. Arkadaşlar sıradaysanız süper ender. Arkadaşlar bir turda Dynamike oynayalım. İki maç veya 3 maç yaparız, sonra kapatırız videoyu arkadaşlar. Bu video çok uzun olmayacak çünkü ilk videomuz Brawl Stars'la alakalı. Daha önce bir shorts videomuz vardı da bu ilk oyun videosu. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar 908 ne? Arkadaşlar bunda hemen öldük. Arkadaşlar bu maçta hangi karakterle oynasam? Bu maçta Surge'le oynayalım arkadaşlar.
Ben hiç. Pam arkadaş olmak istiyor. Arkadaş olmayacağım ben. Çünkü arkadaş olunca satıyorlar, vuruyorlar, öldürüyorlar. Şöyle Bibi. Gel buraya. Bibi'nin de hiç yakınımıza uzaktan uzaktan Bibi'yi öldürebilir miyiz? Şurada kesin biri vardı. Ah! Oh Frank! Nereden çıktı? Neyse arkadaşlar, birkaç maç daha yapak. Arkadaşlar şöyle bir maç daha yapak. Çok kısa oldu bu maç. Arkadaşlar dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar niye herkese bana da olmaya başladı ya. Lili git işte ya. Arkadaşlar herkes bize saldırıyor. Bibi git bak Bibi. Bibi sana kötü olur Bibi. Bibi git Bibi. İki seviye olduk arkadaşlar. Şöyle. Şu koltuğu. Ultisi var. Şöyle kaça kaça yakınına gidersem. Haydi dedi. Hayır. Sonra ultisinden kaçamadık. Arkadaşlar karakter değiştirelim. Son maçımız olsun bu. Son maçta kimle oynayalım? Spike'la oynayalım. Maça girdik arkadaşlar. Bu Brawl Stars videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Zili de açın ki gelecek videolardan haberdar olun. Ya Miko. Sence arkadaşlar oyunun en gıcık karakteri Miko mu Mortis mi? Ya da Edgar mı? Şöyle yandan vurmaya.
Miko çok güzel kaçıyor ya. Hiç yük alamadık ya. Kötü oldu bu. Arkadaşlar, şurada Sprout duruyor mu? Ya Crow gel. Brock gelmeyeydi. Ya biriniz de vs atarken ikincisi geliyor ya. Dur, ultimi gelirse kullanacağım. Ya o aksesuarıyla kaçtı. Çok vuruyor. Arkadaşlar, bir şuralarda. Her an çıkabilir. Arkadaşlar, şurada, hayır. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazlası gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.